Cenab-ı Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Bu ayda hepimiz biliyoruz ki rahmet kapıları açılır, cennet kapıları açılır, günahlar affolur, dualar kabul olur. Cenab-ı Allah dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eder inşallah. Evet, Babacağındayım sayılır. Hısımlarım da var. Alanlı sayılırım. Burada sizlerle beraber iftar açmış olmaktan gerçekten bahtiyarlık duyuyorum. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun burada hepimizi bir iftar sofrasında buluşturduğu için. Buna vesile olan değerli belediye başkanımız İsmail Aslan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Emeği, katkısı bulunan herkesten Allah razı olsun diyoruz. İftar öncesi kısaca şunu söyleyeyim değerli hemşehrilerim. Malum pazar gün seçimler var. Büyükşehir Belediye Başkanı'na oy vereceğiz. Belediye Başkanı'na oy vereceğiz. Belediye Meclisi'ne oy vereceğiz. Ve muhtara oy vereceğiz. Yani 4 tane oy kullanacağız. Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayı mevcut belediye başkanımız İsmail Aslan. Yani AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkan adayı İsmail Aslan kardeşim. Büyükşehir Belediye Başkanımızı biliyorsunuz, Uğur İbrahim Altay. Sizlerden desteğinizi bekliyoruz. Başka gelip ister MHP'den olsun, ister AK Parti'den olsun, ben kazanırsam AK Parti'ye geçeceğim, MHP'ye geçeceğim diyenlere asla inanmayın. Ne AK Parti'de ne Milliyetçi Hareket Partisi'nde böyle gelenlere karşı olumlu bir yaklaşım asla olamaz. İsmail Başkanım Cumhur İttifakı'nın adayıdır. Arkasında Devlet Bahçeli var, arkasında Recep Tayyip Erdoğan var. Bunu bu kadar net söylüyorum. Burada vereceğimiz oylar aynı zamanda Cumhurbaşkanımıza da destek anlamına gelir. Cumhur İttifakı'na tam destek anlamına gelir. Ben bunu dikkat alacağınızı inanıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız zaten çok çalışkan, tüm Türkiye'de nam saldı. Hem Türk Dünyası'nın Belediyeler Birliği Başkanı, hem Dünya Belediyeler Birliği Başkanı Uğur İbrahim Altay Başkanıma da aynı şekilde rekor alandan oy bekliyoruz. Hem İsmail Aslan kardeşime hem Uğur İbrahim Altay Başkanıma. Ben sözü uzatmayayım, ezana yaklaşıyoruz. Tekrar Allah kabul etsin diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.